Merhaba arkadaşlar. Akşam ezanı okunmadan size şöyle bir yeni dikmiş olduğum çiçeklerimi göstereceğim. Şöyle bakın. Bu acem halısı mı diyorlar, ne diyorlar? Öyle herhalde. Ondan sonra bunu diktim. Bunu tomurcuk içinde. Buna. Bunu biberlerim büyümeye başladılar. Bakın. Hanım çantası mı? Bu küçük hanım mıydı? Öyle bir şey olması lazım. Şu bakın şöyle. Budadım sardunya yeşermeye başladı. Burası da böyle. Böyle. Bu çok güzel açmayı durmuş. Baksanıza ya. Bütün tomurcuk. Bu da açacak. Bu da tomurcuk. Bu da sarı sarı açıyor. Çok güzel. Burada bir tane domates ektim. Diktim. Ay çok güzel. Of, kokuyor. Burada ekşi otum. Ekşi otum çok güzel. Ekşi otum. Maydanozlarım çok güzel. Nanelerim. Bakın. Burada ıtır çiçeği dik, ek, diktim bakın. Bunu bitirememiştim. Çok şükür. Ee, çok seviyorum bunu. Kokusunu. Mis gibi de kokuyor. Sanırım bir tuttu bu. İnşallah tutmuştur. Biraz yeşerip durur. Burada da fesleğen ektim. Yani diktim. Böyle ay sardunyalarım. Bak burada da bir tane küpe diktim. İnşallah tutar. Böyle sardunyalarım hepsi böyle bir açmayı durdu. Çok güzel oldular. Çok güzel. Bakın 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 bakın. Harika oldular. Çok tatlılar.
Şöyle bir uzaktan çekim yapayım. Bu kırmızı. E, bu da pembe. Pembiş pembiş. Böyle bakın hep tomurcuk. Çok güzel. Şöyle. Hepsi tomurcuk içinde. Şurada da petunya dik, ek, diktim. İki tane. İnşallah İnşallah tuttu. Bunlar. Bunları hep geçen sene dikmiştim ama olmadılar. Oldular da kışın hepsi kayboldu. Burada. Ay şunun güzelliğinin açısına. Böyle arkadaşlar. Şunu da dik. Yaprak güzelini içeri aldım. O biraz canlansın. Güneşte güneşte güzel olmuyor. Bunu böyle ektim. Böyle bu kadar arkadaşlar. İyi akşamlar. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Hoşçakalın.